Dünyada bindiği dalı kesen kişiyi ısrarla alkışlayan bir millet herhalde Türk milletidir. Neden böyle söylüyorum? Ya arkadaş, şeker fabrikaları satıldı. Bu fabrikalarda çiftçinin pancarı işleniyordu. Çocukları işe giriyordu. Şeker fabrikasında çalışıyordu. Ülke ekonomisine müthiş bir katkısı oluyordu. Millet bunu alkışladı. Telekom satıldı. Stratejik bir işletme. Ülke için çok önemli bir yer. Önemli bir kurum. Millet bunu alkışladı. Arkasından Erdemir satıldı, alkışladı. Ya ne kadar fabrika satılıyorsa alkışladı. Araziler satılıyor, alkışladı. Ve bu şekilde devam ede ede tabii ki deniz bitti. Tulumbada su kalmadı. Bol bol zam gelmeye başladı. Tabii devlet yetkilileri, yani iktidar partisi yetkilileri bu millete bir şeyler vermeye başladı. Birinden alıyor, birine veriyor falan. Yine alkışlıyorlar, yine alkışlıyorlar. Bundan iyisi olmaz diyorlar. Yani söze inanıyorlar, ortadaki icraata inanmıyorlar. Şimdi bunun bir de tersini uyguluyorlar. Yine alkışlıyorlar. FETÖ'yle beraberdiler, alkışladılar. FETÖ'den ayrıldılar, yine alkışladılar. Zilletsin, illetsin diye diye muhalefeti küçük düşürdüler. Millet alkışladı. Aynı kişiyi PKK ile berabersiniz diye eleştirdikleri kişiyle PKK ile bir oldular. Yine alkışlıyorlar. Ben bu milletin bu şekilde olmasını, yani normal bir insanın yapabileceği bir alkış olduğunu zannetmiyorum. Bu insanları beyinlerine bir şekilde girdiler. Bu nedir? Gıda maddeleriyle büyük bir ihtimalle hormonlu yiyeceklerle milletimizin beyin fonksiyonlarıyla oynadılar. Değilse bir insanın bu şekilde olması mümkün değil. Mesela değerli arkadaşlar, ben 40 günlük tavuk yemem.
Ben lokantaya gidip yemek de yemem. Neden? Çünkü yemeğin içinde ne var? Nasıl bir şey? Bilmiyorum. Ha, tanıdığım bir lokanta olursa yerim. Gözümün önünde kesilen bir hayvan olursa alırım. Ben normal kasaptan et de almıyorum. Neden? Çünkü güvenemiyorum arkadaşlar. Çünkü onun içine katkı maddelere katıyorlar, bir şeyler katıyorlar. Ondan sonra dikkat ediyorsanız değişik bir nesil oluşmaya başladı. İnsanlarımız eskiden civa gibiydi. Bakıyorum eski filmlerdeki insanlara. Civa gibi, şöyle filinta gibi delikanlı, aslan gibiydi. Şimdi bakıyorum şöyle caddelere, sokaklara, sağa sola insanların gönyesi bozulmuş, fiziği bozulmuş, acayip bir şekil olmuş. Yani yürüyecek halleri kalmamış. Ben bu Türk milletinin, bu düşüncelerin, yani bu konuşmaların ona ait olduğunu zannetmiyorum yani. Türk milletini maalesef laboratuvarlarda ürettikleri ürünlerle, yiyeceklerle, gıda maddeleriyle işini bitirdiler. Mesela bu ülkede organik domates ekmek yasak ya. Ya buğdaylarımız o biçim buğdaydı. Onlar değişti. GDO'lu buğday oldu. Buğdayı ekiyorsun. Ondan sonra seneye tekrar ekeyim diyorsun. O buğday verim vermiyor. Domates vermiyor. Yani çok tarım ürünleri vermiyor. Demek ki bu genetiği değiştirirken Allahu Teala'nın vermiş olduğu doğal besinler kalktı. Ne oluyor o zaman? O genetiği değiştirilmiş o buğdaylar, yiyecekler, gıda maddeleri içine ne katıyorlarsa insanlarımızın beyinlerini maalesef yani değiştirmişler. Ben bu toplumun bu şekilde olabileceğini, dün söylediği şeyi bugün inkar edebileceğini aklım hafsalam almıyor. Hatta ve hatta kimse kusura bakmasın, yukarıdaki liderleri de yani devletimizi yöneten insanlar da kafalarını, beyin yapılarını değiştirdiler. Daha dün yani sen PKK'lısın, sen teröristsin, sen şusun, sen busun, sen onlarla berabersin dediğin kişiyle yani 180 derece bir U dönüşü yaparaktan ondan sonra onlarla beraber kucaklaşabiliyorsun. Yani ben öyle insanlar tanırım ki ya 20 sene önce birisi birine hakaret etmiş, hala dargınlar, hala küsler. Neden? Çünkü çok ağırına gitmiş. Öyle sözler söylüyorlar ki insanın kabul etmesi mümkün değil. Karşındaki insanı o sözlerden dolayı çekip vurası geliyor.
Ve bunlar birbirine bunları söylüyorken millet çatır çatır alkışlıyor ya. Ya dur arkadaş, ne oluyor? Biz bu memleketin insanlarıyız. Biz birlikte yaşıyoruz. Bu şekilde hakaret, küfür hiç hoş şeyler değil demek yerine alkışlıyorlar. Film gibi seyrediyorlar ya. Biz nasıl bir millet olduk ya? Ondan sonra bak İsrail geliyor artık istediği gibi memleketimizi de at koşturuyor. Amerika memleketimize at koşturuyor. Biz böyle bir millet değildik ki ya. Biz bağımsız bir ulusal devletiz, ulus devletiyiz ya. Şimdi artık sağımıza, solumuza yerleştiler. Ondan sonra dikkat ederseniz ne derlerse uygulayan bir millet olduk. Sanki kanunlarımızı Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Kararlarımızı onlar alıyor. İsrail alıyor ve biz bunu uyguluyoruz. Mesela bir iklim yasası. Bizim iklim yasasıyla ne alakamız var ya? Biz havayı kirleten bir ülke değiliz ki. Biz uçaklar, sanayiler, şunlar bunlar yapan bir ülke değiliz ki. Amerika şey yapsın ki Amerika'da iklim yasası uygulanmıyor. Attıkları bombalar, attıkları füzeler, yani bol bol karbon dioksit vermiyor mu? Karbon monoksit midir nedir? Ben bunları bilmem. Yani karbon salınımı yapmıyor mu? Hayvanları kesecek, hayvan yetiştirmeyeceksiniz diyorlar. Ne yetiştireceğiz? Böcek yiyecekmişiz. Yapay et yiyecekmişiz. Onlar söylüyor, biz uyguluyoruz arkadaşlar. Ve buna da kimseden ses çıkmıyor. Bu kanun geçerken bunu da alkışlıyorlar. Bu normal bir insanın yapabileceği bir iş değil. İnsanlarımız maalesef hasta olmuş. Yani ben böyle söylüyorlar, söylüyorlar. İlk önce çok kızıyordum ama artık yani bir hastaya kızılmaması gerektiğini düşünüyorum. Maalesef bunlar hasta. Yani ben bunlara acıyarak bakıyorum ya. Kızamıyorum da artık yani. Fazla konuşmaya gerek yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.